Üçüncü sezonun ikinci bölümü, toplamda doksan dördüncü bölümle karşınızdayız. Geçen yıl doksan iki, doksan birinci bölüm, doksan ikinci bölümde final yapmış. İki yıl aralıksız devam eden programımız doksan ikinci bölümde e, haftada final yapmıştı. doksan ikinci haftayı e, sevgili Sadun abiyle birlikte biz e, bir sezon değerlendirmesi olarak kullanmıştık ama doksan birinci haftada, yani ikinci yılın sondan bir önceki programında son konuğumuz, konuklu son programımız e, sevgili Harun Yıldızlı'ydı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı e, Harun YILDIZLI ile beraberdik. Keyifli, güzel bir programdı. Üçüncü sezonun ilk konuklu programında C H P İl Başkanı sevgili Harun YILDIZLI ile beraber yapacağız. Sevgili başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
C H P Kocaeli İl Başkanı Özgür Harun YILDIZLI T V kırk birin konuğu oldu.
E, hep hararetli program.
Dördüncü sefer galiba.
Dört dediğine göre dört.
Dört, ben dört diye hatırlıyorum ama dört,
Peki öyle olsun, dört olsun. Hoş geldin.
Dördüncü, dördüncü.
dördüncü.
Hoş bulduk, hoş bulduk Sadun abi.
Nasıl stüdyo? Yeni masa şey, yalnız görün
Hayırlı olsun yeni dekor. Daha önceden Sadun abinin oturduğu yerde oturuyordum ben. Şimdi terse.
ters şey, şey yaptık.
<laughs>
Yalnız çok güzel görünüyor görüntü. Bu arada ben de şimdi ilk kez bu açıda oturunca şeyi
Evet oradan. Evet.
Ha.
çok rahat gördüm. Sadun abi sen şanslısın.
Biraz, biraz ışık da artmış galiba.
Işıklar da farklı.
Evet.
Usta gazeteciler Adem Turgut ve Sadun Çetin'in hazırlayıp sunduğu yedi artı programına katılan YILDIZLI, C H P Kocaeli Teşkilatı'nın gerçekleştirdiği çalışmalardan bahsetti.
bir milyon dokuz yüz elli
iki milyon
İkiye yakın,
iki milyon.
dediniz.
iki milyonu, iki milyonun sekiz yüz elli bini orada yaşıyor.
iki, hemen hemen yarısı, yarısı biraz daha. Doğru.
dört ilçede. Diğerleri de diğer sekiz ilçeye dağılıyor. Bu bağlamda kıymetli. Onun için e, biz Gebze'ye önem veriyoruz. Gebze derken yanlış anlaşılmasın.
Bölge.
Bölge olarak hep Gebze eskiden tekti ya, dört ilçeye.
Dört ilçeyi kastederek söylüyorsun.
Diğer ilçelere vermiyoruz mu? Veriyoruz tabii ki. Hiçbir ilçeyi ayrım yapmıyoruz bu konuda. Bütün ilçelerde tam saha sokaktayız. Onun önünde biliyorsunuz on dört vekilimizle dört ilçede bütün vekillerimizle birlikte bir taradık, dağıldık bütün ilçelere.
Gezdiniz.
Çok kıymetli oldu. Çok verimli bir çalışma oldu. Dört ilçeyi taradık. Mesela Sayın Genel Başkanımız geldiğinde yirmi üç veya yirmi dördüydü yanlış anımsamıyorsam. Ağustos'tu, yirmi dört Ağustos, Ağustos doğru. yirmi dört Ağustos'tu Sayın Genel Başkanımız geldiğinde dört ilçedeki muhtarlarımızı topladık. Dört ilçedeki muhtarlarımız ve kanaat önderlerimiz, sivil toplum örgütü e, önderlerini, hatta bu konuda da çok partili büyüklerimizden de tepki almıştık ama biz özellikle o bölgedeki e, ilçelerde Sayın Genel Başkanımız gelmeden önce ilçelerde e, kanaat önderlerini toplayıp bu toplantının amacı noktasında bilgilendirme yaptık. Bizzat kendimin katıldığı iki ilçesine ben katıldım. Diğer iki ilçede de ilçe başkanlarım e, bilgilendirme yaptılar. Sağ olsunlar yüzde doksanı sağduyuyla karşıladı. Sayın Genel Başkanımız da bize diyor ki, bizi bizden olmayanlarla bir araya getirin.